Allah çok sertçe davet eder. Tehdidi de çok sertçedir. Yapma diyor, böyle yapma. Yapma diyor, sen Hazreti insansın. Ben seni bunun için yaratmamışım. Seni dünya için yaratmamışım. Bak orada kalmayacaksın. Bak gelenler hepsi geliyor. Geri geliyor bak. Sen orada kalıcı değilsin. Böyle yapma diyor. Yaparsan senin gideceğin yer ateştir. Niye kendini yakıyorsun böyle? Niye kendini ateşe atıyorsun? Yani benim senin için layık gördüğümü sen beğenmedin mi? Sana cenneti layık görmüşüm. Hazreti insan olmayı layık görmüşüm. Bana dost olmayı layık görmüşüm. Bana halife olmayı layık görmüşüm sana. Hazreti insan olmayı layık görmüşüm. Meleklerin secde etmesini layık görmüşüm. Varlıkta ne varsa sana hizmet için yaratmışım. Hizmete layık görmüşüm seni. Sen bir avuç toprağa tenezzül edip niye kendini rezil ediyorsun? Yakışıyor mu bu sana diyor. Ölüm anı geldiğinde ne diyeceksin? Ne diyeceksin gerçekten? Merak ediyorum yani. Böyle yapanlar ne diyecek? Evet, sen böyle söyledin ama işte bence bu